Başkanım, e, sorunlar demişken sorunları iletiyoruz, e, çözüm noktasında buluşturuyoruz dediniz. En son e, Cumhurbaşkanımıza e, Şanlıurfa ile ilgili üç sorundan bahsetmiştiniz, söz etmiştiniz. Cumhurbaşkanımız da hemen talimat vermişti bunların çözümüyle ilgili. Bir Akçakale Şanlıurfa yoluydu. Bir Türk e, Hava Yolları'nın uçak seferleri, sıklığı, ücretleriyle ilgiliydi. Bir de çevre yoluydu. Bunlar ne aşamada?
Şimdi şunu söyleyeyim tabii biz aslında Cumhurbaşkanımızdan önce Ulaştırma Bakanımız Urfa'ya Çevik Kuvvet Kavşağı'nın açılış töreni için geldiğinde biz e, bu taleplerimizi kendisine de iletmiştik.
Evet.
E, onlar da ilgilenmişti, yakından ilgilenmişti ama sonuçta mesele kent meselesi olunca, Şanlıurfa meselesi olunca ikinci dikişi de atmak istedik, sağlam etmek istedik. Bunun için bu sefer e, il başkanları toplantısında durumu Cumhurbaşkanımıza da aktaralım.
Evet.
Hakikaten o hafta bir kısım arkadaşlarımız efendim Şanlıurfa'dan e, direkt uçak bulamadıkları için e, Diyarbakır'dan uçup Antep'ten dönmüşlerdi. Bir kısım arkadaşlarımız Antep'ten uçup Diyarbakır'dan dönmüşlerdi.
Evet.
Bakın çok ilginç bir şey söyleyeyim. Bu hafta, geçen hafta benim bir toplantım vardı, gittim. E, Mardin'den uçtum. Antep'ten döndüm. Şimdi buradan doğuya doğru, Mardin'e doğru yüz seksen kilometre yakın yol. Havalanı biraz bu tarafta. Yani yüz yetmiş kilometre bir yol. Buradan da Antep'ten dönüyorsunuz yüz elli kilometre bir yol. üç yüz yirmi kilometre karayolu yaptım uçakla Ankara'ya gitmek için. Toplu.
Başkanım biz de Diyarbakır'dan gittik.
Hı.
Uçağa bindik İstanbul'a. İstanbul'dan bir de Diyarbakır üstüyle döndük.
Şimdi bu bağlamda Şanlıurfa hakikaten bunu hak etmiyor.
Urfa'ya gelemedik.
iki buçuk milyonluk bir kent.
Evet.
Biz bu durumu Cumhurbaşkanımıza aktardığımız zaman Cumhurbaşkanımız zaten anında gerekli e, talimatı verdiler. Şimdi onun üzerine biz Türk Hava Yolları yönetimiyle e, ve e, diğer Şanlıurfa uçan firmalarla, Anadolu Jet yönetimiyle görüştük. E, iki defa toplantılar yaptık. Birinci toplantılarda tekliflerimizi alıp verdik birbirimize.
Evet.
E, onların değerlendirmelerini yaptık. Sayın Valimizin de e, koordinasyonda bu toplantılar oldu. İkinci toplantıda da neticeye bağladık.
Evet.
Şimdi e, bugün, dün hava yollarıyla, dün hava yollarıyla e, yetkilileriyle yaptığım görüşmede bana şunu söylediler.
Hı hı.
Ki daha önce haftada beş gün vardı Ankara seferleri.
Evet.
Bazen e, saat on dörtte, bazen on beşte, bazen on yedide, bazen on sekizde her, her günün bir saati farklıydı. Hangi gün hangi saatte uçacağımızı bilemiyorduk. E, haftada beş sefer vardı. Şimdi bize bugün Ankara ile ilgili gelen, dün gelen teklif şu, ya daha doğrusu kabul edilen teklif. E, haftada yedi gün, her gün sabah saat dokuz elli beş Her gün Ankara'ya artık uçak var.
Hı hı.
Her gün sabah dokuz elli beşte, yani ona beş kala.
Hı hı. O zaman bunun müjdesini vermiş olalım buradan başkanım.
Şimdi ben şu anda bana gelen şey bu ama pandemi sürecinin, yani bu teyit edilen bir şey ama şu anda bir kapanma geldi.
Bu. Evet, onda tabii.
Bu kapanmanın genel yansıması ne olacak onu bilmiyorum ama bize teyitli gel-, gelen, e, uçuş saatlerimiz bunlar.
Tabii tabii tabii. Hı hı.
Bununla beraber haftada üç günde e, akşam dokuz yirmi beşte dönüş var.
Evet.
üç günde öyle.
Üç gün.
Dolayısıyla beş seferi, Ankara seferi beşti, şu anda ona çıktı.
Ona çıktı.
Bu nasıl bir e, seyri sağlayacak? İsteyen istediği gün sabah gidip akşam dönecek.
Evet, gelip dönebilecek, işini halledebilecek günübirlik.
Bazı günlerde yani gidip birkaç gün kalmak isteyen de kendini ona göre ayarlayacak. Bir iki gün önceden gidecek, ona göre de dönüş olacak. Ankara ile ilgili böyle bir karar var. Ayın on üçünden sonra da birinden sonra bu uygulama başlıyor.
Evet.
Bugün ayın e, yirmi dokuzu herhalde.
Evet, evet başkanım.
İki gün sonra bu şey tarifeler başlıyor. Ve dönüşler de akşam dönüşleri için de ayın on üçünden sonra, Mayıs on üçünden sonra onlar da devreye girecek. Bununla beraber her gün sabah Türk Hava Yolları İstanbul'a e, uçuş yapacak.
Evet.
Saat dokuz, dokuz yirmi beş zannedersem o da uçuş yapacak. E, her akşam saat e, yirmi iki gibi e, dönüş yapacak. Dolayısıyla Türk Hava Yolları'nın her gün iki sefer olacak. on dört sefer e, Türk Hava Yolları yapacak. E, bir de e, bir e, Mayıs'tan itibaren, bir de on üç Haziran'dan sonra Anadolu Jet de e, devreye girecek. O da her gün bir sefer yapacak. E, dolayısıyla yirmi bir seferde İstanbul'da. Günde üç sefer olmuş olacak.
Evet.
Daha önce aşağı yukarı e, dokuz seferdi bu sayı. Şey, on dokuz seferdi. Şimdi yirmi bir sefere çıkarılmış.
Günde bir sefer sabah saatlerindeydi galiba İstanbul uçuşları öyleydi.
Günde bir sabah vardı. Bazı günlerde öğleden sonra vardı.
Evet.
E, dolayısıyla o dokuz olan sefer sayısı yirmi bire çıktı. Ee, Ankara'da beş olan sefer sayısı ona çıktı. Yani şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu pandemi şartlarının dışındaki, bu pandemi şartları uçuşları engelleme, engellemezse Urfalılar bundan sonra istedikleri gün sabah dokuz elli beş uçağıyla Ankara'ya gidecekler. Akşam dönebilecekler.
Günübirlik.
Evet.
Evet.
Ee, üç gün bunu yapabilecekler. İstanbul'a da her gün sabah gidip akşam dönebilecekler. Sabah isteyen sabah uçacak, isteyen akşam uçacak. Ee, yani Cumhurbaşkanımızın talimatıyla bu uçuş problemimizi, havaalanı problemimizi e, böylelikle çözmüş olduk.
Hı, çözmüş olduk.
Ben burada hem
Ben de vatandaşlar adına size teşekkür edeyim bu konuyla ilgili.
ben buradan özellikle Cumhurbaşkanıma Şanlıurfalılar Urfa dışından hiçbir yerde uçmasın diyen Cumhurbaşkanıma buradan şükranlarımı arz ediyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, ayrıca Türk Hava e, Yolları yetkililerine de bu hassasiyetleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz başkanım.